Sayın Hidayet Kılınç Başkanımız ve ekibi hafta sonu demeden, pazar günü demeden yedi yirmi dört Malaklar Mahallemizin hizmete başlamıştır. Hiçbir yapılmadık, hiçbir sera arasıdır, ev arasıdır yapılmadık hiçbir yer olmayacak. Malaklarımızı hizmete doyuracak Allah nasip ederse. Anamur Belediye Başkanı Sayın Hidayet Kılınç Başkanımızın Malaklar Mahallesi'ne verdiği sözü yerine getirebilmek için gece gündüz çalıştığının bir göstergesidir bu yapılan çalışmalarımız. Malaklarımızı eee, hemen hemen bir şantiye çağısına çevir desek olur Allah'ın izniyle.
Bir şey olmaz.
Önümüzdeki günlerde bu çalışmalarımız son sürat devam edecektir. Bugün eee, yapılan çalışmamızda zemin alt malzemesi, asfaltımızın alt malzemesini hazırlamaktayız. Anamur Belediyesi'nin değerli personelleriyle birlikte pazarını bugün Malaklar Mahallesi'ne ayırdılar. Bugün alt zemin çalışmamız, hafta içerisinde de asfalt dökebilmek için büz koyma çalışmalarımız, yol şarampel açma çalışmalarımız devam edecek. Asfaltımızı en kısa günde döküp Malaklar Mahallemize teslim edeceği için Sayın Hidayet Kılınç Başkanımıza sonsuz teşekkür ediyorum.